Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizle arkadaşlarımı tanıtıyorum. Arkadaşlarımı arkadaşlarımı tanıtıyorum.
Lan ben senin arkadaşın mıyım?
Gülmeyi bırakabilir misin? Evet arkadaşlar, bugün size arkadaşlarımı tanıtıyorum. Arkadaşlarımı arkadaşlar tanıtmak. Nasıl bir fikir? <coughs> Çok güzel bir aklıma bu geldi. Ee, bu benim...
Uzun uzun düşündük, bu geldi aklına.
Başka ne gelse?
Adımı zaten biliyorsunuz. Brawl Stars Müziği.
Ee, bunun adı Erdem. <laughs> Her zaman onunla video çektik.
Murat Erdem Tikel.
Her zaman onunla video çektik.
Ama benimle hiç çekmediği için beni tanımıyorsun.
İlk videonu trick shot atmıştın değil mi?
Bu da Zeynep. Benim e, benim adım neydi? Benim. Senin adın? Sen benim neyimdin? Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Erdem. Ee, bu da e, kendisi süt ablam oluyor. Zeynep.
Aptal, ona süt ablam denmez.
Sen, ne deniyor? Süt kardeşim mi?
Süt kardeş olur, bir de süt annem olur.
Evet, süt kardeş deniyor.
Süt abla ne lan?
Tamam, boş ver. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarımı tanıtıyorum. E, hiçbir şey kalmadı ki, tanıttım zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar, arkadaşlarımızı tanımak videosu bu kadardı. Bay bay, görüşürüz. <laughs>